Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar. Geçtiğimiz aylarda final yapan 3 Kuruş dizisinde Uraz Kaygılaroğlu, Aslıhan Malbora, Ekin Koç ve Nesrin Kavadzade ile başrolü paylaşan Necip Memili'nin yeni projesi netleşti. Birsen Altuntaş'ın haberine göre, bir grup liseli gencin hikayesini anlatan, Beverly Hills uyarlaması olan, Gelecek Uzun Sürer, kadrosuna katıldı. Dizide Harun rolünü oynayacak olan Memili'ye Mert Yazıcıoğlu, Hafsanur Sancaktutan ve Aslıhan Malbora eşlik edecek. Deniz Yorulmazer'in yöneteceği diziyi Çukur ve Üç Kuruş'u da yazan Damla Serim kaleme alıyor. Yapımcılığını Ay Yapım'ın üstlendiği dizinin yeni sezonda Fox TV ekranlarında yayınlanması planlanıyor. Dizinin Eylül-Ekim ayı gibi ekranlara gelmesi bekleniyor.